Anlat Remzi.
Depoya çöktük. İskender Bey'in emrettiği gibi harbin adamlarından birini de sağ bıraktık.
Sonra
İskender Bey'e haber verdik. Yola çıkıyorum dedi. Biz malları yüklerken bu Ömer denen şerefsiz baskın verdi abi.
tankla mı bastılar, topla mı Remzi?
İskender Bey'e zarar gelmemesi için...
Oğlum tamam, kes sesini.
Barınakta da mahallede de yoklar.
Teknelere baktırdın mı?
Tekneyle açılmamışlar. Ailesi hastanede. Bu gerizekalının vurduğu eniştenin başında.
Madem İskender'i yalnız bırakmıyorlar, sen de Ömer'in ailesini yalnız bırakma Fuat.
Adam çıkardım, varmak üzerelerdir. Kafasına sıkayım mı bu?
Sahibini bul Fuat. Bul ki kendi sıksın.
Abi köpeğin olayım, affet. Biz, biz ne biliriz abi? Emir kuluyuz. Ne derlerse onu yaptık.
Silahlar ne zaman geldi?
Yeni geldi. Biz de şaşırdık. Normalde gemiyle gelirdi, bu sefer tırla yollamışlar.
Söyle. Tamam, haber bekleyin. Çocuklar hastaneyi sarmış.
Velin arıyor.
Bence konuş tertip. Pazarlık her zaman iyidir.
Bu sefer neden arıyorsun? Tehdit mi, vaat mi?
Bu sefer sevdiklerin için arıyorum. Senden haber alamayınca anam baban hastanede endişeye düşmüşler. İstersen bir ara sesini duysunlar ha?
Tehdit diyorsun yani. Ne oldu? Vaat edeceğim bir şey kalmadı mı?
Ben vaat etmem. Söz veririm. Eğer İskender'i bırakırsan dünyaları bağışlarım. Yok bırakmazsan dünyayı başına yıkarım. Sözüm söz.
Senin sözünün büyük mü yok Tatar? Ben bundan böyle sözü geçenlerle konuşacağım bu mevzuları. Hadi eyvallah.
Ne dedi?
Hastanedeki adamlarını ara, anasını babasını kaldırsınlar.
Dışarı çıkın. Çıkın dedim lan! Karşımızdaki adamı Harbi ile Turan'la karıştırma. Adamın derdi pazarlık yapmak, bizden bir şey koparmak değil. Ailesine dokunursak İskender'i yaşatmaz.
Bir çocuğa teslim mi olacağız Fuat?
İskender'i sağ salim anasına götürmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Biraz sabır.
Ben de sabır kalmadı Fuat. Seninkiyle idare edeceğiz. Bana kalsa o hastaneye gider bütün ailesini kendi ellerimle dilim dilim doğrarım.
Homur homur homurdanıp duruyor. Ne dediği anlaşılmıyor ama acayip canımı sıkıyor. Ne diyorsun lan?
Tatar Tatar olalı. Böyle zulüm görmedi. Sizlerin cenazesi son zamanların en şaşalı cenazesi olacak. Eğer onu görmeden giderse harbiden çok üzülür. Çok üzülür.
Kapat şunun ağzını.